Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere Microsoft Small Basic programını anlatacağım. Adından anlaşılacağı üzere Microsoft firması tarafından sizin gibi küçük yaştaki öğrencilerimize kodlamayı basit bir şekilde anlatmak için tasarlanmış bir programlama dili Small Basic. Neden Small Basic? Çünkü kodlamayı bize basit bir şekilde anlattığı, kurulumu ve kullanımı kolay basit olduğu için Small Basic kullanıyoruz. Hatırlayacağınız üzere derslerimizde algoritma ve örneklerle ilgili bayağı bir çalışma yapmıştık. O zaman da demiştik ki yaptığımız bu çalışmalar, çözdüğümüz bu örnekler ileriki aşamada komutlara dökülecek ve siz de kendi birer programınızı yazarak birer kodlamacı, programlamacı olma yolunda adım atmış olacaksınız. O yüzden Small Basic bizlere yardımcı olacak. Peki Small Basic programını nasıl indireceğiz, nasıl kuracağız? İstiyorsanız şimdi bunu anlatayım. Yapacağımız şey öncelikle internet tarayıcıma gelip Small Basic indir diye yazıyorum. Karşıma çıkan ilk sonuçlardan tıklayarak gördüğünüz gibi Microsoft Small 1.2 Türkçe geldi. İndir diyorum. Boyutu çok küçük olduğu için hemen indi. Yaklaşık 7 MB'lık bir boyut var. Masa üstüne gördüğünüz gibi indi. Çift tıklayarak çalıştırıyorum. Hoş geldiniz. İleri diyorum. Lisans sözleşmesini kabul ediyorum. İleri diyorum. İleri diyorum. Yükle diyorum. Kurmaya başladı. Kurulum da basitçe kısa sürdü. Son diyorum. Programımızı kurduk. Masa üstüne simgesi gelmemiş olabilir. Biz arama bölümüne Small Basic diye yazarsak bulabiliriz kendisini. Buraya tıklayarak açalım. Tam ekran yapıyorum. Şu ekranı biraz ortaya alayım. Şimdi programımız kurduk ve açıldı. Özelliklerden bahsedeyim. Buradaki yeni düğmesi yapacağımız yeni bir çalışma için kullanacağımız buton. Aç ise daha önce yaptığımız çalışmaları kaydettiğimizde kaydettiğimiz çalışmaları açacağımız bir buton. Kaydet, farklı kaydette adından da anlaşılacağı üzere yaptığımız çalışmaları kaydetmek için kullanacağımız buton. Burada çalıştır butonu ise yaptığımız çalışmaları, yazdığımız komutları çalıştırmak için kullanacağımız buton. Burada F5 yazıyor. Dikkatinizi çekmiştir. Buradaki butona basmak yerine yazdığımız komutları yazmak için F5'e de klavyeden F5 butonuna da basabilirsiniz. Bu gördüğünüz beyaz ekran ise bizim komutları yazacağımız ekran.